Tesseract kurarken karşıma çıkmış olan bir hatadan bağlantılı olarak macOS'ta çevresel değişkenler ya da environmental variables ya da çevre değişkenleri ya da ortam değişkenleri Windows'taki, yani aslında bizim komut satırından bazı komutlara ulaşıp nasıl çalıştırabileceğimizle ilgili e, macOS'ta bu ayarı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle hatamıza baktığımız zaman diyor ki error opening data file opt homebrew share test data to train data. Burada Türkçe olarak bir eğitim datası var. Diyor ki please make sure the test data prefix environment variable is set your test data directory. Failed loading language tour tesseract couldn't load any language couldn't initialize tesseract. Burada tesseract komutuyla beraber ek parametreler kullanılıyor. Şimdi biz buradan komut satırına geçtiğimiz zaman şuradan printenv dediğimizde uzun bir e, çevresel değişkenler geliyor. Burada dikkat ederseniz ben buraya az önce ekledim. Bu benim satırımda yoktu. Siz de printenv dediğiniz zaman, şu şekilde printenv dediğiniz zaman bir liste gelecek. Ve bu listede bu test data prefix yoksa şu şekilde şuradaki komutu hemen getiriyorum. Evet, buraya bu şekilde, yani export test data prefix eşittir e, tırnak arasında da sizin e, test datanız neredeyse onu yazarak bu işlemi yapabilirsiniz. Şuradan clear diyelim. Where is tesseract dediğimizde gördüğünüz gibi Tesseract'ın dizinini bize kendisi veriyor. Ve buradan biz ilgili dizinin içerisine gidip e, test data klasörü nerede onu bulabiliyoruz. Tekrardan bakalım, bunu bulabiliyoruz mu? Test datayı bulamadı. Bu doğrudan bir dosya aradığı için, bu tesseract bir dosya olduğu için o şekilde gidip bakabiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur.